Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi ve performans sanatçısı Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu, kış ayının dinginliğini ve karın verdiği huzuru yansıtmak için kar üzerinde soyut resim yaptı. Dünyanın ve Türkiye'nin birçok yerinde performans sanatı gerçekleştiren Profesör Doktor Cebrailoğlu, soyut resmi algılayabilmek için sanat felsefesini okumak gerektiğini söyledi.
Tabii ki soyut resim biraz sanat felsefesinden geçer. Sanat felsefesini doğru okumakla soyut resim algılanıyor. Soyut resim biraz daha gözüken dünya değil, algılanan dünyanın peşinde olan bir harmonidir, bir gerçekliktir, realitesi öyledir. Yani nesneler dünyası değil de nesneler dünyasının arkasında duran gerçekliğin peşindedir. Dolayısıyla bu hem doğa, hem sanat, hem renkler, hem bu karın da verdiği ambiyansı düşünerek böyle bir performans gerçekleştirdim.
Kış ayının doğa için yeni bir başlangıca ve uyanışa hazırlık olduğunu dile getiren Cebrailoğlu, iç dünyasını renklerle tuvale yansıtmayı amaçladığını belirtti.
Bir sanatçının iç dünyasını, hatta bu doğadaki soğuğun da getirdiği, bu kışın da getirdiği bir huzur diyelim, uyanmadan önceki bir sakinlik mi diyelim, bir hazırlık mı diyelim. Bunlar çalışırken hep bunları düşündüm. Yani doğa sanki bir şeylere hazırlanıyor, bir şeylere uyanışa hazırlanıyor, onun hazırlığını yapıyor. Ve dolayısıyla önce bir bu kar örtüyle bunu bir beyaz örtü örtmüş ve örtünün altında bir uyanış, bir hareket, bir sürecin başlangıcı. Hep bunları düşünerek bu performansı gerçekleştirdim.
Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu, soyut resmin seyirciye yorum yapma özgürlüğü tanıdığından da bahsetti.
Burada tabii ki sanatçının bir manifestosu vardır, yani bir savunduğu sanat felsefesi vardır ama seyirciyi de işin içine çekerek, seyirciye de yorum hakkı vererek, direkt bir tuval üzerinde bir şey çizerek, belki bir nesne çizerek bu budur demekten ziyade seyirciye de özgürlük hakkını, yorum hakkını tanıyarak soyut resmin bu en önemli özgürlüklerinden, ilham verici taraflarından, yönlerinden birisidir.
Orhan Cebrailoğlu'nun Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat yerleşkesi içerisinde kar üstünde sergilediği performans yaklaşık 20 dakika sürdü. Beyaz örtü üstünde renklerin buluşması sonucu ortaya çıkan soyut eser, adeta karın dinginliğinin de yanı sıra insan ruhuna verdiği coşkuyu da yansıttı.